Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en acı biberiyle Ghost Pepper, yani hayalet biberiyle en acı sos yapacağız. Bu sos oranı ortalama 1 milyon Scoville oranı denk getirmeye çalıştım. Ve içinde ortalama 1 milyon Scoville acı oranı var. Görmüş olduğunuz burada 2, 4, 6, 8, 10 tane şişe çıktı. Burada şu an 4 kilo acı sos var. Ve arkadaşlar, konuyu daha fazla uzatmadan haydi şimdi sos yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün bu yanımda görmüş olduğunuz makineyle bu poşetin içindeki Ghost Pepper hayalet biberlerini kurutacağız. Bunun çoğunu kurutacağım ben. Bana sos için lazım. Bir kısmını kurutacağım ve diğer kısmını da taze biber kullanacağım ben. Yaklaşık 4 kilo sos yapmayı düşünüyorum ben. Ve istiyorum ki her şişede 250 gram sos olacak ve her şişede 1 milyon Scoville oranında acı olmasını istiyorum. Denk getirmeye çalışacağım daha doğrusu. O yüzden de bu kadar biber kullanacağım. Kurutulmuş biber, bir de taze biber. Biber kuruyunca tabii ki daha da acı oluyor. Neden bu makinede kurutuyorum ben? Çünkü Almanya şartlarına göre biraz kurutma kolay değil Almanya'da. Almanya genelde soğuk bir ülke ve çok yağışlı bir ülke. Onun için pek kolay olmuyor. Bu makineyle bizim işimizi kolaylaştıracak. Şu an bana bir kat lazım. Normalde bu 6 kat. Burada bir sürü meyve de kurutabiliyorsunuz. Ama ben sadece bunları kurutacağım için bana bir kat yeter. Size şimdi bu biberlerimi göstereyim. Gayet de güzel görünüyorlar. Bu sene maşallah bayağı biberim oldu benim. Tabii şimdi bu biberlerin iyice kuruması için bunlara çizik atmam lazım ki içine işlesin, yoksa makine de biraz zor kurur. Çünkü içine işlemiyor. Bunları şimdi hazırlayalım biz. Bunları keselim, şöyle koyalım.
Ve önemli olan arkadaşlar, eldivenlerimizi takıyoruz biberle uğraşıyorsak. İster en acı biber olsun, ister marketten aldığımız biber olsun, her biberde kapsaisin var. Ve bu kapsaisin ele çabuk bulaşabiliyor. Yıkasanız dahi kolay çıkmıyor. Bu yüzden eldiven kesinlikle kullanın. Çünkü kapsaisin elinize bulaştığı zaman yüzünüzü yakar. Hatta parmağınızla, elinizle gözünüze temas gelirseniz gözünüzü de yakabilir. Tehlikeli. O yüzden biberle çalışırken muhakkak eldiven takmanızı öneririm. Ben şimdi bunları bir gün önceden kurutacağım. Çünkü bu 8 saat çalışacak. Ama şu an bir kat kullandığım için belki 8 saatten daha kısa bir sürede de kuruyabilir. Şimdi biberlerimizi şöyle koyalım. Biraz açalım ki güzel şekilde kurusunlar. Şimdi gelelim bunun kapağını kapatalım. Güzel şekilde. Burada da zamanı ayarlayabiliyoruz. Yani 10 saat dersem 10 saat geriden sayacaktır. Biz bunu biraz düşürerek 9 oldu, 8,5 oldu, 8 oldu. Buradan da derecesini ayarlıyoruz. Düşürebiliyoruz. Yükseltebiliyoruz. Ama 70 derece alacağım ben. Ve saat olarak da 8 saat yeter. 8 saat dolunca makine tabii ki kapanmıyor. Açık kalıyor. Ama 8 saat dolunca da devam kurutmaya geçmiyor. Evet, başlatalım. Evet arkadaşlar, biberlerimiz kurudu. Evet, açalım. Gördüğünüz üzere biberlerimiz bu halde. Bayağı da güzel kurudular. Ve arkadaşlar biberlerimiz şimdi bu halde, kurumuş haldeler. Biraz da bunun içine su ilave edelim. Kapaklar da güzel biraz kaynasın.
Bu elimde görmüş olduğunuz dünyanın en acı biberlerden bir tanesi. Bunun adı, orijinal adı Naga Jolokia. Diğer takma ismi de Ghost Pepper yani hayalet biber. Bunun acı oranı 800 bin ile 1.2 milyon arasında. Yetişirken tabii ki ne kadar çok güneş görürse o kadar da acı olur. Ana malzememiz bunlar. Ve bunlarla hep beraber acı sos yapacağız. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi soğanlara. Benim burada şimdi 6 adet soğanım var. Benim küçük soğanlarım olduğu için 6 tane kullanacağım. Tabi burada 300 gram biraz fazla var. 345 gram var. Birkaç gram fazla olabilir. Yani tam tamına 300 gram olmasına gerek yok. Şimdi bu soğanları ince ince doğrayacağız. O bıçakla rahat edemedim. Daha büyüğünü kullanacağım. Bence böyle daha iyi. Şimdi burada 8 adet közlenmiş sarımsağımız var. Tabi listede yazmıyordu ama ben bunları da közledim. Bir daha arkadaşlar çok önemli bir nokta var. Eğer evde acı sos hazırlıyorsanız, evinizde acı biber varsa muhakkak eldiven kullanın. Şimdi ben de kullanacağım. Biberler çok acı olduğu için benim biberler, ister dünyanın en acı biber olsun, ister marketten aldığınız biber olsun, her biberde kapsaisin var ve muhakkak muhakkak eldiven kullanın. Çünkü bu kapsaisin dediğim gibi elinize bulaştığı zaman ve siz de elinize parmağınızla yüzünüze, hele ki gözünüze temas ederseniz gözünüzü yakabilir. Onun için eldiven giymeye özen gösterin.
Şimdi içine de sarımsaklarımızı ilave edelim. Közlenmiş sarımsaklarımızı. Ve şimdi sıra geldi bizim közlenmiş domateslere. Şimdi domateslerimizi içine atalım. Eğer hazırlayacağınız sos çok acı olmasını istemiyorsanız bu görmüş olduğunuz biber, her biberin içinde bunun çekirdeği var. Eğer bunun çekirdeğini komple içinden alır atarsanız o zaman bu biberin biraz acı oranı düşer. Ama ben çok acı seviyorum diyorsanız benim gibi, o zaman içindeki çekirdeği olduğu gibi içinde bırakabilirsiniz. Şimdi domateslerin hepsi içinde. Sıra geldi biberleri içine atmaya. Ben bütün domatesleri içine attım. Şimdi sıra geldi biberlerimizi içine atmaya. Ne kadar çok biber atarsanız tabii ki o kadar da acı olur. Ben bir de kurutulmuş biber de kullanacağım. Evet. Bence vallahi içimdeki ses diyor. 2 tane daha atsam acaba, 2 tane daha. Ve arkadaşlar burada da benim 300 miligram suyum var. Bunu da içine ilave edelim. Evet. Şimdi bunu kısık orta ayarda 20-25 dakika pişireceğiz. Onun için altını 5 aldım şimdi. Tabi biraz altını açalım. Ondan sonra tekrar altını düşürürüz. Şimdi altını kısabiliriz çok kaynamadan. 5 değil. Saat şu an 9'u 45 geçiyor ve bunu 20-25 dakika sonra mikserle çekeceğiz. Ve şimdi bunu biraz koklayacağım ama tabii ki fazla yaklaşmadan dikkatli şekilde koklayacağım. Çünkü bu biber, içine kapsaisin var. Ve buharı da şu an çok acı geliyor. Vallahi burun deliklerim açıldı. Evet arkadaşlar, sosumuz yavaş yavaş kıvama geldi. Yaklaşık 25 dakikadır orta ayarda sosumuz pişiyor.
Böyle güzel pişti. Tabii biberin pişirme amacım daha uzun ömür olsun diye. O zaman şişenin içinde 6 aydan fazla muhafaza edebilirsiniz. Ama tabii ki pişirmek zorunda değilsiniz biberleri. Dilerseniz hepsini çiğ de yapabilirsiniz. Yani hiç pişirmeden, ısıtmadan, ama o zaman bir ay içinde tüketmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar bunun için ben 150 miligram ilk önce sirke kullanacağım. Azar azar atacağım. Kıvamı fazla gelmesin diye. Bir de daha demin sıktığımız limon suyundan 2 yemek kaşığı koyacağım. Bu kadar yeter. Bir de bunun içine bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Azıcık da. Şimdi sıra geldi sosumuzu çekmeye. Siz bir şey de kullanabilirsiniz. Direkt tavadan da çekebilirsiniz. Ve dilerseniz tabii ki mikser aletiniz varsa onunla da çekebilirsiniz, nasıl kolayınıza geliyorsa. Şimdi sıra geldi arkadaşlar doldurmaya. Şimdi arkadaşlar son bir aşamamız kaldı. Bu elimde görmüş olduğunuz bunlar şampanya kapağı diyelim. Yani tam kapak değil ama hava geçirmesin diye. Ben bunları tek tek şişelerin kafasından geçireceğim. Şimdi gel gelelim bu son kapağımızı da takalım. Bunu takıyoruz ve sıcak suyla temas ettiğimiz zaman bu kendini çekiyor. Ondan sonra hop ve bu hale geliyor. Evet arkadaşlar, bir video sonuna daha geldik. Sosumuz hazır.
Ben bu etiketi geçen sene bastırmıştım. Bu geçen seneden kalma. Bu sene yenisini bastıracağım inşallah. Evet, sosumuz hazır ve bu kıvama geldi. Tabi daha bitmedi. Ben bu sosları bir de bir ay içinde bekleteceğim. Dinlenme alacağım. Çünkü bu sos bir ay beklediği zaman şişede aroması daha da gelişecek ve biber şimdikinden daha da acı olacak ve aroması da bir güzel gelişecek ve daha güzel biber hale gelecek ve daha acı olacak. Bir ay sonra ben bu şişeyi açacağım ve deneyeceğim. Ve şimdi bile çok acıdı. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse lütfen bu videonun altında yorumlara yazın. Siz düşüncelerinizi yazın. Siz acı sos yapıyor musunuz? Hangi biberleri tanıyor biliyorsunuz? Ve evde acı sos yapıyorsanız siz evde ne gibi acı soslar hazırlıyorsunuz? Bu videonun altında yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.